Efendi Hazretleri, Suriye Türkmen Meclisi Başkanı Abdurrahman Bey ve arkadaşları geldiler. Abdurrahman Bey Cenevre'deki görüşmelere katıldı efendim. E, sizden bu konuda dua istiyorlar inşallah. Suriye konusundaki Türkmenlere, diğer Müslüman kardeşlerimize orada dua buyurun efendim inşallah. Himmet edin. Başka bir diyeceğiniz var mı?
Allah razı olsun. Efendimizden, Hoca Efendimizden. Allah uzun ömürler versin, başımızdan eksik etmesin, sağlık, kuvvet versin. Allah razı olsun.
Size Allah razı olsun diyorlar. Allah başımızdan eksik etmesin diyorlar. Size dua diyorlar. Allah uzun ömür versin diyorlar efendim.
Türkmenler orada haklı davalarında mücadele ediyorlar. Ancak orada bir varoluş mücadelesi veriyoruz biz. Çünkü yedi düvelle çatışıyoruz. Tüm terör örgütleri, mezhep e, sapıkları bize saldırıyorlar. İran Türkmenistan olsun, Irak Ruslar olsun, Ruslar olsun, e, Nusayriler olsun, e, P K K, P Y D olsun.
Evet.
Maalesef biz direniyoruz. Bin yıllık yaşadığımız topraklarla, atalarımızın, ecdadımızın topraklarında korumaya çalışıyoruz kendimizi. Ama maalesef artık gücümüz azalıyor uzun sürede. Bugün Hama'da Türkmenler yerlerinden edildi. Tel Abyad'da sürüldüler. Bayır bucaklar Ruslar tarafından vuruldular. Dualarımızı her zaman e, sahip çıkılması Türkmenlere, çünkü gerçekten bizim suçumuz değildir. Osmanlı'dan sonra bin dokuz yüz on sekizden sonra kaderimize terk edilmişiz. Şimdi de dünya bizi vuruyor. Bedelini çok Osmanlı'nın bedelini biz ödüyoruz. Biz elimizden geleni yapıyoruz. İnan, inanıyoruz. Allah'ın e, verdiği güçle mücadele ediyoruz. İnşallah devam ettireceğiz bunu.
İnşallah Allah yardımcınız olsun. Efendi Hazretleri, Suriye'de kardeşlerimiz çok zor durumdalar. Orası karışık biliyorsunuz. Çok himmetlerinizi, dualarınızı eksik etmeyin bu kardeşlerimize inşallah efendim.
Ya.
Dua buyurun efendim. Bu, bu kardeşimize de dua edin.
İnşallah.
Orada, orada görüşmelere katılıyor.
Allah razı olsun.
Cenevre'deki görüşmelere katılıyor. Dua edin de Allah kuvvet versin buna inşallah.
Amin.
Amin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah eksik etmesin.
Amin. Şöyle bir elini, elinizi bir öpsün efendim, kuvvet olsun inşallah.
Selamun Aleyküm. Buyurun.
Selamun aleyküm diyorlar efendim.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İnşallah orada e, Yayla Dağı var Hatay'da, Hatay'da. Orada Türkmenlerin kaldığı bölgeler var. Oraya inşallah bir medrese kuracaklar arkadaşlar. Çalışma yapıyorlar. Bu konuda da dua edin inşallah efendim. Mustafa Hoca'nın talebeleri çalışıyor şu an.
Hayır.
Mustafa Ekin Hoca'nın talebeleri. Mısriye teyzenin oğlu var ya efendim. Orada medrese çalışmaları yapıyorlar. Oraya büyük bir yer yapacaklar inşallah. Bu konuda da dua edin inşallah efendim.
Şu, şu.
Amin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Efendimiz.